Dostlar, West main hesaptayım. Gecenin 3.30'u. Hastayım. Solo queue girdim ve karşıma Kai'Sa geldi. Adro. West'e kadar artık namın yayılmış kardeşim.
Birlik evrene tevazu götüreceğim.
Top'a ADC alıyorlar. Bu fight. Okey. Çok iyi. Devam. Kai'Sa'ya devam. Flash'ını alacağız.
İçimdeki kaos sonun olacak.
Oy. Aman Allah'ım, başlangıca bak. Bu anda Platel'deyiz dostlar. Bir uzun kılıç daha alacağım. Biraz chill olacak, hastayım çünkü. Geçenki videomdan hatırlarsınız. Stok yapıyorum şu anda. O yüzden öksürüp tıksırabilirim. Adam TP basacak, çıkacak tapaşını biliyorsun değil mi? Ben farm kaybedeceğim. Hadi. Adam geldi.
Gerçeğim sarsılmaz.
Ah, kaçırdım. Vallahi kaçırdım. Yapacak bir şey yok. Şimdi Kai'Sa'ya karşı sıkıntı. Yani top ADC geldiği zaman sıkıntı hocam. Yapacak bir şey yok. Artık bu karakterlere karşı oynamayı çözeceğiz.
Benim inancım sarsılmaz.
Cooldown kasmamız gerekiyor. Ionia botu falan almam lazım. Az ölmem lazım ayrıca.
Al. Lanetlendi.
Oha! O hasar neydi öyle? 6. seviyeye kadar birazcık dileneceğiz gibi ya burada. Sizlerden güzel abone olmanızı rica edeceğim. Normalde beğeni istiyorum ama bu sefer abone olmanızı istiyorum.
Şafak çöküyor.
Zaten aboneyim diyorsanız da bildirim açarsanız çok mutlu olurum. Sık sık içerik paylaşıyorum. Kaçırmayın arkadaşlar. Teşekkürler, yemek yiyenlere de afiyet olsun. Yani farmdan düşmeyelim, bizim için yeterli. Adam da iyi oynuyor şimdi, yalan değil.
Asla yılmayacağım.
Çok da güzel dürtüyor. Level diff'i de boydan yedim. Level diff'i boydan yedim. Çaktırmadan şu farmı alalım.
Zafer şafak.
Arabayı da almamız lazım. Güzel. Burası dilenmece. Pushlasın burayı.
Tek yumruk.
Aynen bu şekilde. Aslında bir denesek mi? Tamam, denemeyelim. <laughs> Çok sıkıntı hocam. Bu karakterin kaçması da iyi. Hasarı da çok iyi. Ben demin gördüğünüz gibi. E tabi.
Ve hiddet sonsuzluğa.
Oh.
Allah belanızı versin.
Oh. Ufak takas gireyim dedim. Hemen bir jungle yardıma geldi. Hemen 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 hemen. Altı olmam lazım. Çok acil. Saldırı hızım yetmiyor. Şu an bence durumumuz çok da kötü değil arkadaşlar. <laughs> Okey yani şu anda 30 var. Çıkalım geri. Build'e bak. 6 uzun kılıç yapaydın kanka. <laughs> O ne öyle?
Işığın karşı
Biraz daha safe. Her şeyin zamanı ve yeri var. 2'ye 6 kaybediyoruz ayrıca. Tamam, ufak takas. Yok, zorlamayacağım. Çok vuruyor ey. Biz ne yapacağız bu adama karşı?
duygularının esiri olmuşsun.
Harbi diyorum, çok zor. Yuh. Yuh. Kalkan bas. Bak, kalkan atmama rağmen bu kadar vurdu arkadaşlar.
Kaosu aydınlatınca Ben nefesim.
Abi. Pushluyorum burayı çok hızlı. Birazcık nefes aldık diyeceğim de koridor kötü kalacak. Tamam, güzel. Öyle aman aman farm kaybetmeyeceğiz. Çok iyi. 57'ye 60. Ultim gelsin, burada kill alma şansımız var dostlar. Top lane böyle bir yer işte. Oyunda kaç tane kill çıktı, neler neler oldu. Biz hala bir topta Kai'Sa'yı keseceğiz. <laughs> Bir tane adamla uğraşıyoruz burada kaç dakikadan beri.
O kendi
Gel bakayım azıcık şöyle. Güzel dürttük bence. Ama halledeceğim ben seni şimdi, merak etme. Shutdown var.
bağlılığını kuşat.
Öyle şımarırsan. Hani şımarırsan.
Bu dünyaya yeni
Hadi bakalım, geçmiş olsun size.
kendine güvenen aptaldır.
<laughs> Güzel güzel, bayağı XP kaybediyor dostlar. <coughs> Hasta gameplay. 3-3 oynuyoruz da farmımız kötü. Gözükmeden şöyle çimene girsem olurdu aslında ama gözüktük. İtmeyeceğim koridoru.
Düzen huzur getirir.
Tamam, çok az dürttüm. Çok az, çok az. Da ben oha! Kraken bitirdi. Hasara bak oğlum. Şuraya bak. Ultim gelsin, bir daha deneyeceğim.
Gökyüzünü kılıcımla aydınlatacağım.
Çok dürtüyor ya. Onu yemeyelim. Sıkıntı. Güzel takas. Tek takasta canı kalmıyor ama. Öyle bir avantajımız var. Umarım gank yemem. Gank yemezsem kesebiliriz çünkü.
Perişanlığını inkar mı ediyorsun?
Şu an nefes aldık koridorda. Tamam yani kapışmayalım istiyorsan. Sen bir git gel. Okey. Gitmek zorunda bu adam şimdi. Ben de base diyeceğim.
Kaos gerçek özgür.
Ya da yo, Cannon Wave değil. Ben burayı pushlarım. Git teleportunu kullan. Git teleportunu kullan. Plate de alacağım.
Gerçek güç inançtan gelir.
Kullandım teleportunu. Peki. Risk alsam. Şuraya bir girsem. Benim burada olmadığımı bir gör. Gittiğimi düşünsün. Ha, aynen. Q stackleyelim.
Savaşmak benim kaderim. Işığa inan.
Evet. Çok güzel. Nasıl bait arkadaşlar ama? Bait denmez de. Nasıl taktik diyebiliriz buraya. Değil mi? Ya. Şimdi bir wave daha pushlayacağım. Bu adam düşecek oyundan.
Amaz.
Öyle jungle'la beraber oynayayım. Kesin jungle duosu bu arada. 10 numara gankler attı bana çünkü. Teleport da yok. Zorlasam plate alırım ama Ivern'e bakmadım nerede. Güvenmiyorum şimdi. Gank yiyebilirim. Riske gerek yok. Gel kanka, ultim gelsin, bir daha vuracağım kafana seni, merak etme. Bir daha vuracağım kafana.
Her ultimde ben bu adamın kafasına vuracağım. Buraya bir totem koyalım. Aa, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Papa Kai'Sa alan rakibi kite'layan.
Dünyanın kaderi kılıcımın sırtında.
Ama Riven iyi bir pick. ADC'lere karşı iyi bir pick Riven gerçekten. Ivern gelebilir. Ondan bir tık çekiniyorum. <clears throat>
Bütün yollar ışığa çıkar.
Uçuş. Keser miyiz?
Ben fırtınayım.
Reasons that you got.
Sürpriz. <laughs> Sürpriz.
Dikkat edin. Daisy gücünün farkında değil.
He. Flash'ın yok. Atla istiyorsan üstüme.
Işığa gel.
Ya buyur üstüme atla. Tamam, ben seni zorlamayacağım. Çok temiz bir double cast değil miydi arkadaşlar?
Yapılması gerekenden asla pişman ol.
Yani bu karakter yıllarımızı verdik canım. Onu da yapalım yani.
Ettireceğim.
Karar verdim. Böyle arada size West'te tryhard maç da atacağım. Yani main hesabım şu an benim master değil biliyorsunuz. Ben kasmıyorum. 1,5 yıldan beri ranked oynamıyorum. Ama yeni sezonda kasacağım. Çok zamanım olmuyor. Zaman buldukça content yapmaktan, edit yapmaktan böyle atarım size maç arkadaşlar.
Kılıcıma erdem ve düzen yol gösteriyor.
Yavaş yavaş belki Diamond'a, Master'a çıkarız. Sizler de keyif alırsanız tabii ki de. Hoşunuza gidiyorsa. Merhaba Kai'Sa'cığım. Hastayım ya. Yeni havale geçirdim. Aman dikkatli olun arkadaşlar. Geçen söylemiştim, yine söyleyeyim.
Benden saklanıyorlar.
Dikkatli olun bakın. Harbiden diyorum. Sana dive atmaya gerek yok. Atamayız zaten. Şuraya bir görelim. Şimdi öyle bir oynamam lazım ki. Pushlamayacağım. Kai'Sa üstüme itmesi lazım koridoru.
Gece zayıflığı
Biraz daha gelmesi gerekiyor. Burada olmaz. Tamam, bunu atması lazımdı. Ah lan. Çok kıpır kıpır karakter.
karanlıkla aptal.
Çok. Sen şu an konuşuyorsun değil mi? Jungle'dan gank isteyeceğim büyük ihtimal. Ben durmayacağım burada. Proxy'ye gidiyorum ben. Yetişebilir miyiz? Yetişemeyiz.
Şafak herkes için geliyor.
Yetiştik mi? Rakip vadiye aldı.
Buldum seni.
Tamam. Ivern'e bakacağım arkadaşlar. Görüyor musun beni?
Kaos kendine yoldaş aramaz. Tek amacı yıkımdır.
Bak tiplere bak. Çimende bekleme ihtimali var. Burada yok. İyi.
Besten ibaret.
Eşyamız bitti.
Hepsi bu.
Beni görmedi. Çimenden girdim, buraya geldim.
Işık geliyor.
<laughs> Gel. Gel buraya gel.
Ben sükunetim.
İyi, hep bunu yiyor ya. Hiç ben de girdim buradan dolaşıp şuraya geldim ya. Resmen hani bunu yedim mi gerçekten? Ivern burada. Alametle. Peki burada yer mi Kai'Sa? Ultim yok, kesemem ama TP attı.
Gerçeğim sarsılmaz.
O zaman proxy hocam burası. Aha da bu şekilde bak. Hop double cast. Uf. Lezizo. <clears throat> Kaçıyorum ben. Geldim.
Evrenin düzene ihtiyacı var.
Tamam. Görebilir miyim rakibi? Kai'Sa bence şu an base atıyor ya.
Asla yılmayacağım.
Ben senin ruhunu biliyorsam. Bir kovalayacağım seni. Vallahi atıyormuş, gördünüz mü? Kaçıyor. <laughs> Zaman kaybetsin, ne yapayım. Geldim. Girişimizin güzelliği peki. Gitti Smolder. Çok iyi. Hadi oğlum bir tane vuracağım ya. Oh. Ivern kadar bence tilt bir karakter yok. Eline sağlık la. Harbi diyorum, eline sağlık. Değil mi arkadaşlar? Ivern çok tilt değil mi bu arada? Böyle zıplatıyor, yavaşlatıyor, bir şeyler falan, bir tribe giriyor. Ayar oluyorum ben. Çıkalım geri. Çıkalım çıkalım. Ya Kai'Sa'cığım öyle jungle.
Karanlık solup giderken kayıplarını gün yüzüne çıkaracağım.
Ya duo değildir belki ama çok güzel gank attı adam. O yüzden öne geçti ama işte o taktikleri yiyor. <clears throat> Menzilli bir karakter varsa top lane'de, konuşamıyorum da gıcık yapıyor. Menzilli bir karakter varsa top lane'de çimenleri kullanın arkadaşlar. Riven olmanıza gerek yok. Yani adam burada farm yaparken çimene gir çimenden çık, çimene gir çimenden çık. Çimenler o yüzden var aslında.
Yapılması gerekenden pişmanlık duymam.
Menzilli şampiyonlara karşı bir anda çıkabilmek için. Yoksa top lane'de çimen niye var? Ne yapacaksın çimeni? Ne işine yarayacak buradan? Gank mi atacak adam orada? Tamam, ninja gank atılıyor da demek istediğim şey anladınız yani. Oh.
Bağlılığım tutar.
Oğlum yürüyemiyorum ya. Oha bak. Manyak mısınız oğlum? Nasıl bir slow? Oh.
Işığın kanatlarında yükseleceğim.
Oh. Çek keselim. Çıkalım. Smolder'ı keseriz bu arada. Wall jump yapmam lazımdı ama.
Işığa inan.
Oy ne vurdum Kai'Sa. <coughs> Özür dilerim. Kusura bakmayın. Belki mikrofon şu an patlıyor ama. İyi farm kalmadı ki. <clears throat> Vallahi bitirelim, ikinci maça geçelim ya. Çok mutlu oldum şu an Kai'Sa lose aldığı için. Daha maç bitmedi aslında ama. Oy. Burayı zorlamaya gerek var mı? Yok bence.
Ben fırtınayım.
Tamam, zorlayabiliriz.
Perdenin ötesine.
Oh. Ulan. Ulan Ivern. Ulan Ivern. Sırf bu yüzden sevmiyorum. Okey. İkinci maçımıza geçiyoruz arkadaşlar. Plat 2 küsür LP'ydim. Plat 1'e çıkacağız büyük ihtimal. Onu da göstereyim size. Boğazım çok kötü oldu ya. Plat 1'e çıktık arkadaşlar. 19 LP. Şurada 43 win var. 35 lose var ya. Yayında denk geldik bu arada. Onu da söyleyeyim. 20 tane yakın maç bizi loser queue'ya soktu arkadaşlar. Takımlar sürekli 1-7, 1-8, 1-10, 2-11 hep böyleydi yani. Hep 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 taşıyamadığım maçlar oldu ki çoğunu kaybettim. O yüzden bir 20 maç öyle gitti. Niye öyle bir şey yaptı bilmiyorum. Belki Goblin bir hesap olduğu için olabilir. Şimdi diğer maçımıza geçiyoruz. Evet dostlar, ikinci maçımıza geçtik. Karşımızda Zaahen var. Plat 1, Plat 2 Elo'dayız. 800k küsür Nocturne var rakipte bu arada. West server'ındayız. Hem şu anda bu videoyu ben büyük ihtimal yeni yılda atmışımdır. Biz daha 30 Aralık'tayız bugün arkadaşlar. Size buradan hepinize yeni yılda sağlık, mutluluk, para, başarı ve aşk diliyorum hepinize. Güzelce mutlu olun inşallah. 2025 zor bir yıldı. 26 güzel olsun, kolay olsun inşallah diyelim. Şimdi yani bu adama karşı çok uzatmamak lazım takasları falan vesaire. Ben de 2 oldum. Çıkalım geri. Güzel. Güzel güzel. Böyle takasa girip çıktığımız zaman winliyoruz. Uzatmazsak. Flash'ını da her an alabilirim. Yeni sezonda West'te Ranked kasacağım arkadaşlar vakit buldukça. Onu söyleyeyim ama benden gidip 10 saat Ranked atmamı beklemeyin. Halihazırda kanal yönetiyorum yani iki tane. Ama elimizden geldiğince oynayacağız. YouTube'a da maçlarını atacağım. Bilginiz olsun. Şimdi oh, takasın güzelliği der susarım ben burada. Bence Riven Zaahen'i kolay kesiyor. Double cast faciası yaşandı yine. Üf be. Bayılıyorum şu komboya. Yılların kombosu. Ben bunun şerefine bir çay içerim arkadaşlar. Videoları kayıtta diyorum ya. Videoları yayında alıyoruz arkadaşlar. Akşamları 7, 8, 9 fark etmiyor. Kick'ten takip ederseniz bildirim düşüyor zaten. Buyurun gelin. Birlikte hem bazen West Tryhard oynuyoruz. Bazen de YouTube kaydı alıyoruz. Değişik değişik şeyler yapıyoruz. Siz de bunlara konuk olun. Koltukta yer var yani size. Şu an yenilmez full stack. Tamam. Ah be, onu var ya değdirebilseydim devamı gelirdi.
4 oldun sen de. Tamam. Aldım çıktım.
Renkli cam ardında.
Aksiyon akımıyla başlayacağım yine. Kararma yarı gökyüzü de yapılabilir aslında Zaahen'e karşı. Bazı eşleşmelere karşı kararma yarı gökyüzü daha mantıklı. Takas gir çık mantığında ama burası aksiyon akımı. Abi Ignite gerek yoktu. Niye attın? Çünkü orada Zaahen double cast'ten hemen sonra flash reaksiyonu gösterseydi Ignite ölsün diye. Çıkabilirdi aslında. Güzel bir timingle. Helal olsun takım. Tamam, level aldık. Lane'imize pushluyor burada. Lane'imize pushlasın. Birazcık daha sabırlı olacağım. Tamam. Şimdi burada dalgayı büyüttük.
Seslerinde anılarımı tutabiliyorum.
Proxy'ye gideriz biz buradan arkadaşlar. Nocturne'da bot side'da gördüğünüz gibi. Burasını pushlayacağız. Dümenden de adamı dürteceğim. Çok güzel. Aynen. Burası proxy. Keser miyim hatta ya?
Sessiz kaldığım için suçluyum.
Ölürsem of, çok worth lan. Tamam, bayağı iyi. Bayağı iyi burası.
Ölümle nefes çalan
Oh. Buradaki bütün farmları kaybedecek. Üstüne plate de aldım. Bak bak, farm gelmeye devam ediyor. Şu an var ya, inanılmaz worth oldu. Ya bu adam bayağı oyundan düştü. Onu söyleyeyim. Oh oh oh, aşırı keyif alırım şu an. Her minyon gittiğinde adamın şu an canından can gidiyor büyük ihtimal. Baksana. 7.5'um neredeyse. Adam yeni 5 daha. 6 oldu. 1.5 yakın level diff'imiz var. Merhabalar. Allah Allah.
Sözlerime söyle.
Tekrar doğacak değil mi bir de şimdi? Eyvallah.
Yeni nefesler peşindeyim.
Ups. Adam baksana ne oldu adamı bir anda. Tamam. Arkası var burasının. Top'ı pushlayıp kaçma işi burası. Attığı TP'ye bak ya.
Beni
Aşağı doğru klik atıp Q attım. Adama doğru döndü Q'un. Bir dakika izleyeceğim. Bak. Bak bak bak, nereye tıklıyorum, bak nereye tıklıyorum. Aşağı tıklıyorum. Flash Q yapıyorum. Hop, adama doğru atlıyor. This Riven is moron diyor Nami. Ne yapayım oğlum orada? Hiç benlik bir şey değil ya. Baga bak. Kafayı yersin. Burada şey diyenler arkadaşlar. Tam flash atarken fare adamın üstüne dönüyor da işte Riven'ın fare neredeyse Q oraya atıyor falan. Aga, alakası bile yok. Dümdüz bak bu arada. Yıllardan beri olan bir şey. Hiç alakası bile yoktur. Haberiniz olsun. Malzahar tek komboya gidecektir.
Kutsanmaya ihtiyacı yok.
Duyurumuzdur. Bize oynarsa tabii ki de. Mesafeyi kapatıyor.
Benim cezam da bu aşk.
Tabii ki yalnız oynamayacaksın. Jungle'ın gelecek tabii ki de. Bitecek mi bir şeylerin abi? Bir gireceğim de. Hani can kalmadı da bende. Artık bir girebilir miyim sana? Şimdi ulti atacaksın, öleceğim zaten. Bir şey kalmadı çünkü. Bir level diff şansımızı deneyeceğim burada. O da aldı ki level. Bir daha geldin değil mi? Ne yapıyorsun? Bunun da kafası iyi yani. Bir kere kesti ya bizi. Bir güç zehirlenmesi yaşadı adam. Impossible play that and stay on fucking plat diyor. Kanka senin jungle'ın şiman gank atar, merak etme, toparlarsınız. <laughs> Şu eşyala bana kafa atmaya çalışıyorsun. Biraz senin moronluğun oluyor galiba orası ama. Şimdi bota oynuyorlar. Bir proxy daha koyacağım buradan. Zaten kule altı oynasın. Biz de burada aynen.
Bu açlığa
Çok güzel. Tertemiz. Tertemiz. Bu beni hala proxy'ye gittiğimi düşünüyor bence. Ama buradayız. Selamünaleyküm. Zahen bayağı düştü oyundan. Özgüveni falan da git adamın. Gayet güzel. Elimden geldiğince XP kaybetmesini sağlıyorum şu anda. Oynayacağım mı? Tamam, proxy yine. Yine proxy. Ya bence zorlamaması lazım burada. Ben çok <laughs> rahat proxy yaparım. O dayanamaz şu an karşımızda. Peki açılacak mısın? Kule altında mı oynayacaksın proxy şeyini, farmlarını? Tamam. Bir tur daha proxy yapacağım arkadaşlar. Bu adamı bayağı tilt edeceğim. Düşüreceğim oyundan, sonra mid'e gideceğim, keseceğim. Sonra jungle'ı kesip bot zaten kaybettiği için direkt maçı winleriz diye düşünüyorum. Gel Jarvan gel. Gel Malzahara gel.
ve şeffaf.
Tamam, ben de ben de. Of. Comeback'in dibi oldu burası. Söyleyeyim. Bokunu çıkartmayalım. Ultim geldi bu arada, oynayabilirim aslında. Aa, tamam güzel. Ne izleyelim ya. Çok da zorlamayalım arkadaşlar. Paramızı harcayalım çünkü burada. Chat'ten bir kudur tabi hak ettiler. Yok ya, gerek yok. Ya bu tarz maçlarda dostlar zaten şimdi şöyle bir şey var. Top'ta ben acı çekiyorum ya. Ama takım da aslında önde. Takımla oynamam gerekiyor ki winleyebileyim. Onu kovalamanız lazım arkadaşlar. Mesela burası her fight win şu anda. Güçlü olduğum için. Fight kovalamam lazım. Yapacak başka hiçbir şeyim yok. Sadece Malzahar'ın gireyim istiyorsan lan gir dedim ama. Adamsın.
Tamam. Oy, ne diyorsun? <laughs> Çok temiz ya. Güzel güzel. Vallahi çok temiz. Yani bundan bir önceki maçı görmeniz lazımdı dostlar. Top'tan asla çıkmadılar. Sürekli mesela adama bir Renekton vardı. Otomatik saldırı atıyorum. Hop jungle Nocturne top lane'e ulti atıyor.
Girmeyi
Support Mario çimenden çıkıp bana skill atıyor. ADC gelip bana lap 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 vuruyor. Yine şu çizgiye çıkıyorum. Mavi takımım şuraya geliyorum. Daha dokunduğum gibi Nocturne Race'i Mario buradan çıkıyor falan. Çok kanser bir maç yaşamıştık. Deli vahşet bir şeydi. Şu an ya bu takım iyi geldi yani, yalan yok. Geldim Mazhar. Lezizo. Yani öldü. Oh. Tek R ile bu kadar vurması sıkıntılı bu arada. Fark ettiniz mi bilmiyorum. 2'ye 3 oynuyor. Eyvah, bana gelecek. Allah. Vallahi var ya. <laughs> Oğlum çok iyi yetiştin lan. Vallahi helal olsun takım ya. Aa, takımım var benim arkadaşlar, takımım var. 9 level Malio. 9 level. O sırada 16 olacak olan ben. Aa, fight çıkıyor burada. Oynarız. Fena oynarız burayı. Yani takım da şey yapmış zaten ama biz de oynardık. Girecek miyiz? Malzahar Reis'i var ama yoksa girerdim buradan. Gerek yok ya. Burayı hiç zorlamaya gerek yok bence. Gel Smolder. Lan ölmedin mi gerçekten 60 canla?
Günahlarımı açığa çıkarıyor.
La bir ittirme.
Sanmaya ihtiyacı yok.
Bak takım hala burada fightlıyor mesela. Hiç gerek yok. Kaç dakika oldu? 1,5 dakika falan oldu herhalde. Tek tek düşecekler şimdi. Biri öldü zaten. Geldim. Lose'lamayın da. İttirme beni artık geri kardeşim benim, canım benim. Oh. İkisi de öldü. Evet, Jarvan'a şu an dank etti arkadaşlar bir anda. O çalıştı şu an beyni. Evet. Evet, takım arkadaşım bir şu an anladı. Bottan değil de bizim midden gidip bir tane kule açsak çok tatlı olacak diye düşündü. Açtı kendini. <laughs> Alın onu. Evet. Bunu aldığımız gibi taptan yarsak çok tatlı olur mesela. Hiç gerek bile yok fight yapmaya. Ama ille girelim diyorsanız gireyim. Beni bozan şey Malio. Gir gir.
Tamam. Ay. Be kardeşim. Bıktırdın ha. Bas bas. Reported Riven for Smurf demiş. Kankam valla main hesabım bu. Yani bu eridi. Çünkü 2 yıldan beri ranked oynamıyorum. Kasmıyorum. Valla main hesabım bu. Size 2 tane video bıraktım. Bakabilirsiniz. Biri özel bir video, diğerini de ben bıraktım. Tıklayın ve izleyin arkadaşlar.